Bu Çekmeköy'deki arsanın tamamı toplam iki yüz otuz dönümlük bir arsa. Şu ortada gördüğünüz yeşil alan terki çıktıktan sonra yüz seksen dönüm üzerine toplam üç proje olarak kurgulanmış bir e, arsa burası. Özyeğin Üniversitesi hepinizin bildiği gibi hemen şurada yer alıyor. Şu altta gördüğünüz yol Şile Otoyolu olarak e, tanımlayabilirim. Üç farklı proje olarak kurgulandı. Üç farklı hedef kitle, üç farklı mimari yaklaşım, üç farklı sosyal tesis kurgusu. E, Nef Çamlıtepe, e, Nef Ormantepe ve Nef Koruköy. E, üç farklı yaşam, e, üç farklı proje olsa bile tam ortada gördüğünüz bir sosyal meydanı var bu projenin. beş bin metrekareye yakın bir ticaret meydanı var. E, üç farklı yaşamında ortak noktada buluşacağı bir proje tasarlamaya çalıştık. E, lokasyon olarak oldukça şanslı bir yerdeyiz Nef Çekmeköy projesi olarak. Arsamız tam olarak şu anda gördüğünüz gibi. E, yeni yapılan ulaşım yollarının, altyapı yatırımlarına ulaşan otoyolların tam ortasında yer alıyor proje. E, şöyle haritaya baktığınız zaman hemen projenin yanında Kuzey Marmara Otoyolu'nu görüyorsunuz yukarı doğru çıkan. E, projeden çıkar çıkmaz Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlanıp Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve üçüncü Havalimanı'na gidebiliyorsunuz. Ya da Kuzey Marmara Otoyolu'ndan ters yönde giderseniz Sabiha Gökçen Havalanı, Anadolu Otoyolu ve Osman Gazi Köprüsü'ne ulaşabiliyorsunuz. Projenin hemen diğer yanından bir geçen otoyol da Şile Otoyolu. Şu gördüğünüz otoyol. Şile Otoyolu ile Ümraniye, Ataşehir, e, hatta Üsküdar'dan Avrasya Tüneli ve e, Avrupa Yakası Atatürk Havalimanı'na kadar çok rahat ulaşabiliyorsunuz. E, projenin hemen üstünde de Kuzey e, şey Fatih Sultan Mehmet Köprüsü bağlantı yolu yer alıyor. Onunla da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü aracılığıyla Levent ve Maslak gibi bölgelere on on beş dakika gibi mesafelerde ulaşabiliyorsunuz. Biraz daha yakından baktığımız zaman e, dediğim gibi bu üç ana yolun tam kesiştiği noktada yer alıyor. Şile Otoyolu, Kuzey Marmara Çevre Yolu ve ikinci köprü bağlantı yolu. E, ulaşım ve altyapıdan daha da önemli olan bir özelliği var bu arsanın. E, bu gördüğünüz vadi, biz bunu vadi olarak adlandırıyoruz. Bir eğitim vadisi. Tam yüz yetmiş, yüz altmış yedi tane okul var. İlkokuldan üniversiteye kadar ve oldukça da nitelikli okullar barındıran bir vadi burası. E, hemen arsanın yanında, biraz önce gösterdiğim Çamlıtepe ve Ormantepe'nin hemen yanında Özyeğin Üniversitesi oluyor, yer alıyor. E, dokuz binden fazla öğrencinin, bine yakın öğretim görevlisinin e, yer aldığı oldukça modern, e, oldukça da talep gören bir üniversite. Onun dışında e, yer aldığımız bölge içerisinde İstanbul Erkek Lisesi'nin okulları, Sev Amerikan Koleji'nin okulu, Avusturya Lisesi İlkokulu gibi İstanbul'un önde gelen prestijli okulları yer alıyor. E, ondan dolayı da hem altyapı hem de eğitim olarak e, birden fazla kitleye hitap, hitap eden bir proje olarak göze çarpıyor.
Arsanın en önemli özelliklerinden biri bir kere bölge olarak oldukça yeşil bir bölge. Ee, Çekmeköy bölgesinin yüzde yetmiş dördü ormanlarla kaplı. Ee, Alemdağ Ormanı hemen projeden e, görülebiliyor. Ee, onun dışında yoğunluk çok az. Birazdan görseli yine göstereceğim. Ee, yoğunluğun az olması sebebiyle oldukça binaların birbirinden uzak tasarlanabildiği, alçak, alçak katlı konutların yer aldığı, mimari olarak oldukça cezbedici bir proje ortaya çıkardığımızı düşünüyoruz. Ee, bu anlamda da hem mimari anlamda hem proje değeri anlamında oldukça şanslıyız diyebilirim. Proje görselimiz böyle. Biraz önce belirttiğim gibi Ormantepe, pardon Çamlıtepe bölgesi, Ormantepe, üniversite ve ormana bakan Ormantepe bölgesi ve daha büyük metrekarelik konutların yer aldığı Koruköy e, olarak üç, üç farklı proje olarak e, görebilirsiniz. Yine üç farklı projenin ortak noktası bir alışveriş meydanı, ortada gördüğünüz beş bin metrekarelik alan. E, proje alçak katlı, üç katlı, dört katlı konutlar, yüksek tavanlı konutlar. Gördüğünüz gibi hem e, binaların birbirine mesafesi hem de hem dikey anlamda hem, hem e, yan anlamda hem de önlerinde oldukça farklı mesafe var. Bahçeler, yürüyüş yolları, koşu yolları, araç park yerleri gibi e, oldukça fazla fonksiyonun tasarlandığı ve tanımlandığı bir projeden bahsediyoruz. E, içinde biyolojik göletlerin, oldukça fazla yeşil alanların olduğu, e, peyzaja oldukça dikkat ettiğimiz bir proje olarak göze çarpıyor. E, tüm dairelerimizde balkon yer alıyor. Aynı zamanda geniş teraslar, büyük bahçeler e, olan bir projeden e, bahsediyoruz. E, genel geri, aldığımız geri bildirim genellikle oldukça pozitif bir geri bildirim. E, o anlamda da oldukça mutluyuz projenin mimarisinden. E, özellikle teraslı ve bahçeli daireler e, oldukça fazla beğeniliyor ve ilgi görüyor e, diyebilirim. E, sosyal tesisimiz var. Her zaman birazdan bahsedeceğim. Hepiniz de çok yakından tanıyorsunuz. Foldom konseptimizin yer aldığı açık ve kapalı alanlar. Bu projenin bir diğer özelliği de açık Foldom ünitelerinin oldukça fazla detaylandırılması ve düşünülmesi. Onlardan da biraz örnek vereceğim. Bu gördüğünüz görsel alışveriş meydanının arkasında siteye bakan sosyal tesisin olduğu yer. Hem açık hem kapalı havuz hem de diğer e, sosyal imkanlar oldukça fazla projede yer alıyor. E, bu alışveriş meydanından e, bir görüntü. Hem üzerinde e, daha çok genç profesyonellerin ve yeni evli çiftlerin oturacağı küçük metrekarelik konutlar yer alıyor. E, aynı zamanda da e, ortada bir e, büyük bir restoran alanının olması planlanıyor. Görsel olarak belki size başka bir A V M'yi de hatırlatmış <laughs> olabilir. E, ama hem e, şey olarak e, e, oldukça e, hem burada oturan bin yedi yüz tane konutun olacağı hem de çevredeki potansiyeli düşündüğünüz zaman buranın Çekmeköy bölgesinin yeni çekim e, merkezi olması e, büyük ihtimalle e, düşünülüyor.
E, projenin önemli özelliklerinden biri e, projenin tüm etaplarını, tüm projeleri aynı kod seviyesinde bağlayan bir yeşil omurgayla birleştirilmiş olması. E, burası biraz önce gösterdiğim Çamlıtepe, Ormantepe ve Koruköy projesi olarak düşünebilirsiniz. Üç projede yeşil bir omurgayla birleşmiş durumda. E, burada e, hem biyolojik göletler hem e, açık e, spor alanları, yürüme alanları ve açık peyzaj e, fonksiyonları yer alacak. E, ve tüm projenin içerisinde aynı kod üzerinde e, tamamen üç farklı projede sakinler e, projelere, diğer etaplara erişim sağlayabilecek. E, peyzaj bizim için oldukça önemli. Dediğimiz gibi doğaya dokunulabilecek, doğayla iç içe yaşanabilecek bir proje yapmaya çalıştık. E, o anlamda da Dalokay Design Studio ile peyzaj projesini detaylarını beraber çalışıyoruz. E, mesela ilk Çamlıtepe ile ilgili e, çim alanlar, çocuk oyun alanları, macera parkları, sanat duvarları, amfiler, hobi bahçeleri, e, seyir terasları, barbekü alanları, zen bahçeleri gibi şu an farklı e, açık hava fold üniteleri tanımlanmış ve projede işlenmiş durumda. Bunları e, her projede, her etapta hedef kitleye göre de farklı farklı çeşitlendirmeyi planlıyoruz. E, iç, projenin iç detaylarına da, daire iç detaylara da oldukça önem verdik. E, projenin genel yapısıyla, dış cepheyle, mimarisiyle uyumlu, sıcak tonlarda e, iç dekorasyon üniteleri seçtik. Geniş pencere alanları, e, geniş güneş alan, güneş alan açıklıklar, aynı zamanda da e, evin içi ve dışını beraber kullanmayı, kullanmayı e, imkan sağlayan çeşitli fonksiyonel teraslar ve bahçeler kurum, kurguladık. Evin içinde geçirdiğiniz vakit kadar evin dışında da vakit geçirmenizi e, istediğimiz bir proje olarak bakabilirsiniz. E, metrekare olarak da e, hem bölgenin potansiyeli anlamda yatırımcıların oldukça ilgisini çeken hem de şehirden biraz uzaklaşmak, çocuğum rahat okula gitsin, rahat oynasın, temiz hava alsın diyen e, aileler için de oturuma yönelik olduğu için metrekare olarak da biraz daha büyük metrekareler çalıştık projede diyebilirim. E, toplam iki yüz otuz dönümlük e, proje alanının içinde elli iki dönüm olarak e, yer alan bir e, arazi burası. E, ve Cuma öğleden sonra başlayan satış, pazar öğleden sonra e, Galatasaray-Fenerbahçe maçından önce tamamlandı diyebilirim. Öyle hatırlıyorum ben zamanı. E, toplam dört yüz doksan yedi adet konut satıldı. E, bunu da ertesi gün İstanbul kırk sekizinci Beyoğlu kırk sekizinci Noteri geldi. Bizim Microsoft C R M sisteminden tüm ödeme dekontlarını eşleştirerek bunu e, tasdikledi. E, Çamlıtepe projesinin dediğim gibi dört yüz doksan yedi konutun satışı iki günde e, tamamlandı. E, bu toplantıyı da aslında Ormantepe etabının e, lansmanı olarak düşünebiliriz. Ormantepe ile ilgili bir televizyon reklamımız ve dijital kampanyamız olacak. O da yarın itibariyle başlayacak. E, Ve Nef müşteri dışındaki e, müşterilerimiz de gelip Ormantepe etabından e, daire satın alabilecekler. Toplam dört yüz dokuz adet konuttan bahsediyoruz Ormantepe için. bir artı birden üç artı bire, altmış dört metrekareden iki yüz yirmi dokuz metrekareye kadar e, farklı büyüklükte, hepsi balkonlu, bahçeli ve teraslı konutlarımız yer alıyor. E, fiyatlarımız da e, oldukça makul. bir artı bir iki yüz doksan dokuz bin liradan başlıyor. E, iki artı birler dört yüz yirmi dokuz bin, üç artı birde altı yüz kırk dokuz bin T L e, fiyatlar yer alıyor. Teslim tarihi olarak da Ekim iki bin yirmi. E, banka kredisi imkanı var. sıfır nokta doksan dokuz faiz oranıyla, kredi faiz oranıyla banka kredisi kullandırabiliyoruz.